Çocuklardaki mutluluk.
Ya çocuklar muhteşem. Hele bayramda bak, geçen sene bayramda sabah namazında ve orada güzel olan bir şey var. O benim çok dikkatimi çekti. 6-7 yaşında çocuklar hepsi abdestli. Ezan okunuyor. Oldukları yerde namaza duruyorlar ve susuz olan bir ülke olmasına rağmen vallahi çok candan samimi bir şekilde sarılabiliyorsun onlara. Tertemizler. Yani yürekleri temiz, öyle diyeyim. Biz bayram namazına gittik orada. Yollar çamur. Yani araban olsa ne olur, yol yok. Paran olsa ne olur, su yok. Elektrik yok, televizyon yok, buzdolabı, hiçbir şey yok. Yani elektrikle çalışan hiçbir şey yok orada. Çocuklar o kadar güzel giyinmiş ki cıvıl cıvıllar. Tabii makine olmadığı için kıyafetler elle dikilmiş belli. Ve bayramda geldiler çamurun içinde, o hafif de topuklu ayakkabı giymiş bir tane var 5-6 yaşlarında. Ya iyi de gidiyorsun da nereye gidiyorsun? Bir eğlence yeri yok, park yok, hiçbir şey yok. Ve sen bayram heyecanını yaşıyorsun. Ama onlara bana göre en büyük heyecan, bayram heyecanı onların sofrasına götürecekleri bir tas ettir. O günkü yiyeceklerini ne mutlu sana ki sen yapabiliyorsan, onların o neşesine katkıda bulunabiliyorsan ne mutlu sana. Onun için gerçekten Türk halkına şunu duyurmak istiyorum. Göründüğümüz kadar merhametli olalım. Dilimizde değil, kalbimizden gelerek bazı şeyleri yapalım ki çok daha güzel olsun.